Hadi, hadi. Büyük bir şey mı? <laughs> tamam, artık hadi, hadi. Büyük bir şey Doğuştan görmüyordum. Lazer yapıldı. Ayşegül ablamın sayesinde tedavi oldum. Şu an görmeye başladım. Görmek güzel bir duygu. Annemi çok merak ediyordum. Çok karanlık görüyordum. İlk gördüğümde yazmış Çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Bu kardeşlerimizi biz yaklaşık dört yıl öncesinde tanıdım. Hamit'le tanıştık o zaman. Ben şurada. Evet, Hamit'imle tanıştığımızda Hamit'in görme ihtimali hiç yoktu. Ee, gitmiş olduğu birkaç ameliyat geçirmiş, operasyon geçirmiş. Onun üzerine artık bundan sonra görmez diye bir karar verilmiş e, doktorlar tarafından. Ancak arkadaşlarımızla beraber Ankara'dan bir başka bir hastaneden randevu aldık akabinde kardeşimiz doğdu Muhammed bu da. Ee, gitmiş olduğumuz doktorların dikkatini çekti çünkü iki kardeşin ikisi de görmüyorlar doğuştan. Ee, Peter Sendromu olarak adlandırılıyormuş bunların hastalıkları. Önce Muhammed'imizden başladık e, tedavisine. Muhammed'in tedavisinde ilk ameliyatını oldu. 3 ay sonrasında ameliyatın başarılı geçip geçmeyeceğine karar vereceğiz dediler. 3 ay sonrasında çok başarılı geçti ve ikinci ameliyatını oldu. Akabinde de Hamitli için de bir şey doğdu. Ümit doğdu. İkisi de şu an kornea ameliyatı oldular. Dün itibariyle ameliyatlarını oldular. Ve ikisi de şu an görüyorlar. Bizlere bu konuda destek veren tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Kendilerine de sağlıklı günler diliyoruz. Annelerini ilk defa gördüler. Annelerinin yüzünü ilk defa gördüler. Dünyanın renklerini ilk defa gördüler diyebilirim. İnşallah bu Bundan sonraki hayatlarında çok mutlu olurlar. Çok aydınlık olur dünyaları. Bu arkadaşın adı Muhammed Özbek. Muhammed Özbek bir buçuk yaşında. Ee, tedavi süreci tabii ki devam edecek. Bundan bir ay sonra kontrolleri var. Henüz ameliyatları çok yeni. Dün itibariyle ameliyat oldular. Ee, daha sonra 3 ay, daha sonra 6 ay araları aralıklarıyla e, kontrol altında olacaklar. Ama e, bizim için e, şu an ilk etapta... E, bir görmeleriydi yani. Şu an görmeye başladılar. Hangi takımı tutuyorsun? Galatasaray. Galatasaray'ın renkleri neler? Sarı, kırmızı. Aferin sana. Peki bu yeleğin rengi ne? Bak bakalım bir burada. Pembe, mor. Pembe. Evet. Kardeşinin üstündeki ne renk bu? Nergizi mi bunun? Hayır Muhammed'in. Mavi. Mavi. Bir de başka bir renk daha var burada. Beyaz. Beyaz. Aferin. Senin üstündeki ne renk? Bu mu? Bu. Siyah. <laughs> Siyah. Bir Bu da yapsın ya. Allah Allah. <laughs> hadi bak git bakalım. Git hadi. Hadi git. Hadi. <laughs> Nereye? bak bak nasıl bakıyor abisine gördün mü? Bak görüyor bak. Bana gel bakalım. Gel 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 gel. Oo. Vay vay vay. Ne günler ya. Bu günleri de gördük ya değil mi? Hamit. Bir el salla bakalım abilere. Tamam. tamam. Futbolcu olmak istiyorum. <laughs> Yalancısaraylı. Neydi? Forvet, defans, orta saha. Forvet olmak istiyorum. Forvet olmak istiyorum.